İş ceple yüzünüzü güldürmeye geliyorum. Hem de koşarak. Sabah sporunu unutmayan Serpil Hanım. Kahvesini içmeden kendine gelemiyor.
Ah, cüzdanımı unutmuşum ben. Bir koşu gidip alıp geleyim hemen.
Ne olur artık bir dur. Çıkar iş cebini. Sütsüz, şekersiz, temassız içim. İş cep teknolojileri sizler için var. Geldim, geldim. Gözünü borsadan ayırmayan yatırımcı kardeşim. Yatırımlarına ayaküstü bakma. İş ceple borsa elinin altında. Bak nasıl güldürdüm. E, yılların tecrübesi tabii. <laughs> Peki esnafın yüzü gülür mü?
Nasıl gülür abi?
Şöyle gülür, iş ceple. İş cepten anında ticari krediye başvur. Kredin onaylanınca anında hesabına yatsın. <laughs> Güldürdüm. <laughs> Siz de iş cebi indirin, istediğiniz yerden iş bankalı olun.
İş Bankası'na hoş geldiniz.
Hayatınızı kolaylaştıracak yeniliklerle tanışın, sizin de yüzünüz gülsün. Haydi hayırlı işler. Yatırımcılar, birikim yapanlar, evlilik arifesindekiler, çocuğunun geleceğini düşünenler. Aferin sana. Sizin de yüzünüzü güldürecek teknolojiler iş cepte.
Geleceğin teknolojileriyle yüzünüz gülecek iş ceple, iş cep her cepte.